Başladık.
Başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Her seferinde böyle oluyor gerçekten.
<laughs> Gerçekten merhaba.
Nasılsınız?
Koltuk gıcırdıyor.
<clears throat> Öyle mi yoksa? <clears throat>
Olur be. <laughs> O da olur. Ee,
Kanalımıza hoş geldiniz. Tabii ki de bunu söylememiz gerekiyor. Şimdi ben hep söyleyeyim.
sizin kanalınız. Ve bu sefer Nur şapkasını çıkardı ve Edirne'de.
Evet. Edirne'deyim.
Geldi bizim evde.
Evet.
Altın varaklı koltuğumda oturuyor.
Konuşan.
Ve e, bu sefer Nur'un gelişi aslında çok doğaçlama bir gelişti. Hiçbir şeyi planlamadık. Sadece biliyoruz ki video çekeceğiz.
Evet.
Çünkü biz bazı şeyleri düşünüyoruz artık ki beklentiler konusunda. Çünkü geçtiğimiz benim İzmir'de işte sizle video paylaştığım seferde çok doğaçlama yaşadık ve videolarda da bahsettik size. Andan çok konuştuk. Yani anı yaşadık ve güzel anılar biriktirdik. Ama sosyal medyada da story attık. Yani çok çamur atmayayım o noktaya.
Evet.
Ve dedik ki bu, bu iş güzel oluyor. Bu sefer dedik ki hiç beklentimiz hakikaten olmasın. Mesela bu akşam işte bazı yerlere gideceğiz, yemek yiyeceğiz ama planlamıyoruz. Yani an bizden ne istiyorsa artık onu yapmaya çabalıyoruz. Bununla mutlu oluyoruz. Ve bunun için de bir konudan konuşmaya karar verdik.
Beklentiler sadece üzer mi? Bunu konuşacağız. Şimdi birkaç soru hazırlamıştık. Biz bu arada şu detayı vermek istiyorum. Biz bu videoyu daha önceden <laughs> çektik. Ama çok fazla rüzgar, çok fazla ses, gürültü. Bostanlı'yı bilmiyorum, İzmirliler bilir ama siz bilir misiniz bilmiyorum. Neyse sen biliyorsun.
Götürdüğün için biliyorum.
<laughs> Evet.
Yine hissediyorum.
Orada yani deli gibi rüzgar vardı. Çektik ama kesinlikle şey olmadı. O sesimiz e, duyulmadığı için <clears throat> editörümüz şu anda karşımızda duran. <laughs>
Ama siz görmüyordunuz.
Aynen. Yalnızca sesten mevcut şu anda. Sesten mevcut ne demek ya? Sesten ibaret şu anda. Konuş lütfen Ömür.
Ne diyeyim? <laughs>
<laughs> Evet. Bize dedi ki tabii ki bu video olmaz dedi ve biz bunu yeniden çekiyoruz. <laughs>
Ama bir yerde de iyi oldu çünkü üzerinden bir süre geçti.
Evet.
sekiz hafta gibi bir süre geçti. Aslında bizim için beklenti konusu ne kadar değişti onu anlamaya çalışacağız. Biz de kendimizdeki o değişim sürecini fark edeceğiz.
Hmm.
Çünkü önceki videolarda evet tüm görüşün değişmediği fakat yaşanmışlıklarla bazı şeylerin revize edilebildiğini fark ediyoruz aslında. Ve şimdi bu okul zili bu arada. <laughs> Ee, şimdi biraz da bunu konuşalım.
İlahi çalıyor şu anda.
Belki <laughs> şey, İmam Hatip çünkü.
Özür dilerim.
<laughs> Okey. Ee,
Ciddiyet. Bu arada Özge'nin ev kombini. Lütfen bunu da göstermek isterim. Böyle bir açılış yapacaktım ama böyle açılış yapmayı şey yaptım. <clears throat> Evet. Ee, birkaç soru soracağım sana. Hazır mısın?
lütfen.
<laughs> Şimdi soruyorum.
Yine bana. Şimdi
Beklentiler sadece üzer mi? Önce bu sorunun bir cevabını vermeliyiz bence.
bence beklenti üzer.
Beklentiler sadece üzer. Evet.
Çünkü beklenti egonun istediği bir şey.
Bence de.
Egonun
<laughs> Şu an odaklanamıyorum. <laughs> Çok kötüler. Evet, özür dilerim. <clears throat>
e, beklenti dediğimiz şey bence egodan gelen bir şey. Yani istek ve taleplerimizi kalıplara sokmuş hallerimiz. O yüzden bence beklentiler üzer.
Bence de beklentiler üzer. Çünkü yani egodan mı kaynaklanıyor tam olarak emin değilim ama şunu biliyorum. Sen <laughs> İlahi çalıyor şu an.
İstiklal Marşı zaman.
İstiklal Marşı.
Gerçekten.
<laughs>
Saygı duruşu lütfen ya o zaman. Ne yapıyorsunuz? Ayağa kalkar mısın?
Bitti bitti.
Ha, pardon.
Yanlışlıkla çaldılar ilahi arasında.
Bir şeyi deniyorlar bence de ne denediklerini anlamadım.
İlahi arası. Evet.
Baştan alın. Baştan alın.
Bence onlar da anlamıyorlar.
<laughs> Tamam, baştan aldık. O zaman sana bir soru sormak istiyorum. Bence bu soruyu cevaplandırmalıyız. Beklentiler sadece üzer mi?
Evet.
Ben.
Beklentiler sadece üzer. Çünkü beklentiler umutların kalıplaşmış halidir ve egodan gelir.
Hmm. Evet, nasıl, nasıl bir ego? Yani ben şu an bağlantı kuramadım. Yani beklenti... Şunu biliyorum. Bence de beklentiler üzer. Çünkü beklediğinin olmaması durumunda hayal kırıklığına uğrarsın. Ama bu nasıl egodan kaynaklanıyor?
Hayal kırıklığı da egodan gelir. Yani belki şuradan ilk irdeleyeceğimiz şey umut. Hayattan ne umut ediyorsun? Ya da e, karşındaki insanlardan ne umut ediyorsun? İlişkinden ne umut ediyorsun? Sonra umuttan konuştukça belki biraz beklentiyle umut arasındaki farkı anlamamız lazım. Çünkü umut insanı üzmez. Umut amaçtır ve hayata bağlar.
Hmm.
O yüzden belki biraz bir örnekle umudu konuşalım ve sonra onun beklentiye dönüşmüş halinin neden üzdüğünü konuşabiliriz.
Tamam. Yani umut etmekle beklenti arasında fark mı var diyorsun aslında?
Evet, yani umut etmek sonsuz bir denizse beklenti sadece böyle ondan küçücük bir damla, çünkü onu sokuyorsun. Yani bir şeydeki kumsaldaki küçük bir plaj gibi. Mesela bir düşünelim, bir ilişki düşünelim.
Hmm. Anladım.
Bir erkek arkadaşımız var.
Tamam.
Erkek arkadaşımızla olan ilişkiden ne umut ederiz?
Saygı göstermesini.
Hı hı.
Beni mutlu etmesini.
Evet, senin onu mutlu etmeni.
<chuckles> Benim onu mutlu etmemi, evet.
Ondan, evet.
Karışmamasını mesela veya benim ona karışmamamı. Kendi, ay, bildiğin şu an şeyi konuşmaya başladım.
Yok, anlat bunu.
Kendi şeyi olması, em, kendi personal space olması, yani kendi kişisel alanı olması, benim de kendi kişisel alanıma karışmaması.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şeyleri bekliyorum sanırım. Ve hani tabii ki bunları söylemiyorum. Yani saygılı olsun işte. Bana insanlar içinde bağırmasın mesela. Yani ondan nefret ederim.
Hı hı.
Ben de insanlar içinde bağırmaktan nefret ederim. Birinin de bana bağırmasından nefret ederim mesela. Böyle şeyler bekliyorum.
Tamam, yani sen böyle bir insan umut ediyorsun ve böyle bir insanla karşılaştın.
Hı hı.
Şimdi ikinci adım. Ee, onunla diyelim ki böyle bir insan var ve onunla birliktesin. altı aydır onun, onunla görüşüyorsun ve senin doğum günün geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ve sen aslında o doğum gününde seni hatırlamasını umut ediyorsun.
Evet.
Ama sen onun beğendiğin saati sana almasını istiyorsan bu artık şeydir, umut etmek değildir, beklentidir.
Beklenti.
Ve o zaman o sana bunu almayıp işte kırk tane gülle bir buket çiçek alsa ve bunu çok güzel bir aranjman yaptırsa ve çok romantik bir şekilde verse bile sen mutlu olmayacaksın.
Evet. Hmm.
Çünkü kafanda hediyeyi ve anılmayı bir saatin içine sığdırdın. İşte bu noktada beklentiler sadece üzer.
Anladım ne demek istediğini. Evet.
Bu tamamen aslında senin, senin kafanda bir saat var. Sen o saati düşünüyorsun, istiyorsun ve karşındaki insan sana çok güzel bir şey yapıyor. Her şey okey, mükemmel. Ama sen saat istediğin için olumlu kısmı görmüyorsun.
Doğru. Aslında verdiği o güzel hediyeyi şey yapmıyorum, görmüyorum.
Egonda. Onun seni andığını, o romantik ortamı vesaireyi anlıyorsun. Çünkü bir kalıba soktun. Hayatta da böyle.
Evet.
Ee, bazen bunu yapıyoruz ki işte hayatımızda çok güzel şey, yani mesela istiyoruz. Ee, işte çok paramız olmasını istiyoruz mesela.
Hı hı. Zengin olmak.
Zengin olmak istiyoruz. Ama hiçbir şey yapmıyoruz. Kalıp zengin olmak olduğu için o beklenti bizi üzüyor. Yani neden bunu başaramıyorum, niye olmuyor, niye? Ve hayat önüne gelen fırsatları da tepiyorsun bir yandan.
Evet. Bir de belki sınırı olmuyor. Şu an bir onu düşündüm.
Hı hı.
Yani o beklentin olmayınca daha da negatif oluyorsun. Sonra başka bir beklentiye giriyorsun. Başka bir beklentiye giriyorsun ve o bir paradoksa dönüşüyor ve sınırı olmuyor aslında. Umut etmek sanki biraz daha pozitif böyle ya beni hatırlasa güzel olur gibi mesela. Yani bir şeyim yok.
Geçen bir yerde şeyi okuyordum. Bunu ba- bağlayabilecek miyim bilmiyorum. Ama insanlar kendi egoları yüzünden kendilerini kendi ortamlarının tanrısı ilan ediyorlar.
Hmm.
Yani güç noktasında herkes kendini bir şeylerin tanrısı, işte hayvan bakan insanlar onlara sahip olduğu için onların tanrısı olduğunu ya da iş yerinin patronları bu işin tanrısı olduğunu, o iş yerinin tanrısı. Böyle bir şeye sürekli hissetmeye başlıyorlar. Yani aslında yine bu da egodan e, açığa çıkan bir şey.
Kesinlikle ego, yani hissetmeye başlamaktan da ziyade sanki bunu hissetmek için mesela ev hayvanını sanki patronluk taslayabilmek için alanlar var. Yani o egosunu o hayvanla tatmin eden insanlar var ve çok kötü şu an.
Hı hı. Ve bu, bu da mesela aslında o beklenti sanki sen her şeye hükmeden ve yaratıcıymışsın gibi bir şeyi kalıba sokuyorsun ve aslında onu o somut olarak bu şekilde bekliyorsun.
Hı hı.
Sonra yine başka bir yerde şeyi okumuştum. Diyordu ki eee, sen de onu hatırlayacaksın. E, ruh etkiye sahiptir işte falan filan. Mesela çiçek potansiyel olarak dua eder ve der ki ey Allah bana e, bana su gönder, bana yağmur gönder der.
Su gönder.
Ey Allah bana yağmur gönder.
Hı hı.
Ve Allah onun duasını kabul eder, bitki gelişir.
Evet.
Ama orada şey demiyordu. Benim çok dikkatimi çekmişti. Allah ona hakikaten yağmuru gönderdi. Bitkinin beklentisi yağmur. Çünkü sadece onu biliyor.
Evet.
Ama yok, beklentisi yağmur.
Umudu yağmur diyebilir miyiz? Beklentisi. Beklentisi yağmur.
Çünkü kalıba sokuyor.
Hı hı.
Umudu gelişmesiydi. Ama bitki bana yağmur gönder diyor. Ama sonra bitki gelişiyor. Yer altından kaynak suyu mu geldi? Ya da başka bir yöntem mi oldu? Ya da hakikaten yağmur mu oldu bilmiyor.
Hı.
Ama bitki gelişiyor. Yani aslında eğer ki bizdeki şey umutsa o zaman gelen her fırsatı görebiliriz.
Evet.
Ama bizdeki şey beklenti ise biz gelişme kısmını unuturuz, sadece yağmuru bekleriz. O sırada geliştiğimizi bile farkına varmayız.
Evet.
O yüzden eğer ki sadece beklentiye bağlıysak sonunda üzülürüz.
Doğru.
Ama eğer ki umutlarımız varsa ve bunun için çabamız varsa önümüze çıkan tüm fırsatları görürüz.
Hı.
O zaman bir sonraki aşamayı biliriz, gelişeceğimiz aşamayı ve her zaman mutlu oluruz.
Evet. Gelişiriz.
Çünkü umut mutluluğu getirir, beklenti değil.
Peki hayattan neler umut ediyoruz? Bak neler bekliyoruz diye sormuyorum mesela. Neler umut ediyoruz?
Yani benim için hayattan neler umut ettiğim çok zor. Eskiden mesela bunun cevabını ben de arıyordum. Hayattan ne umut ediyorum?
Hı hı.
Ama hayat çok geniş bir yelpaze. Ama kendimden ne umut ettiğimi biliyorum.
Ne umut ediyorsun?
Kendimden sahip olduğum şeylerde hep bir tık daha başarılı olmayı umut ediyorum. Ama bunun için de çabalamam gerektiğini biliyorum.
Hmm. Evet.
Yani dünkü ben olmamak, olmayacağımı her zaman ertesi, ertesi sabah biliyorum. Ve bunun için çabalamak istiyorum. Bu benim umudum yani.
Aslında daha iyisi olmak için çabalamak bir umudum.
Evet.
Doğru, bu çok güzel bir umut. Ben de şu an çünkü <laughs> düşündüm acaba hayattan ne umut ediyorum diye.
<laughs>
Ee, şeyi düşündüm. İlk önce ilk aklıma geleni itiraf ediyorum. <clears throat> Zengin olmak tabii ki. <laughs> Hani e, yani şöyle e, Şeyi düşünmek istemiyorum işte Edirne'ye gelirken ne kadar para harcayacağım veya işte yediğimiz yemekte <laughs> biz İzmir'de biraz pahalı bir yemek yedik de.
Hı hı. Hı. Hala unutamıyorum.
<laughs> Onu yani
Sadece yemek yiyip beş yüz T L ödedik. Oh!
lezzetliydi, lezzetliydi ve hiç pişman değilim lütfen.
<laughs> Ama sadece yemek. Yanındaki içecek kola ve beş yüz T L. Okey.
<laughs> Neyse devam ediyorum. Hani bunu düşünmek istemiyorum mesela, anlatabildim mi?
Olur be.
Çünkü aslında o, oradaki anı yaşadığımızda biz Portekiz Büyükelçisi'nin oturduğu masada oturduk bu arada yani, <laughs> anlatabildim mi? Şalını unutmuştu falan. Koruması geldi, şalını aradı böyle bir şeyler. Yani aslında çok eğlendik ve hani sonunda bir sonraki ay acaba ben bu kadar para harcayarak doğru mu yaptım?
Hı.
Yani bunu düşünmek istemiyorum. Hani bunu umut ediyorum aslında. Ama senin dediğine çıkıyor. Yani bir tık gelişmek aslında yaptığım işlerde bir tık gelişirsem zaten bunu elde ede- edecekmişim gibi geliyor şu an.
Çok enteresan bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben de iki hafta öncesine kadar böyle düşünüyordum.
Hı hı.
Bunu dert etmemeyi düşünüyordum. Dün akşam arkadaşımla bir kafede otururken dışarıda dışarıda <laughs> yağmur yağıyordu ve şey vardı, bir tane köpek vardı.
Bensiz.
Sonra böyle masalara baktım. Ben galiba çok duygusalım bu aralar. Ee, masalara baktım.
Hı hı.
İnsanlar böyle çok pahalı alkollü içecekler içiyor falan. Yani her bir kokteyl gittiğimiz yerde seksen lira, yetmiş lira böyle.
Hı hı.
Bir bira isteler otuz otuz beş lira neyse. Mesela benim de umut ettiğim şey şuydu. İnsanların o oraya ayırdıkları para kadar bir bütçeyi aslında o dışarıdaki hayvana ayırması. Mesela beni o çok rahatsız etti.
Hı.
Bunu bekleyemem. Mesela bu beklenti olmaz. Çünkü mesela bu hayvan konusunda böyle bir şey beklenti olarak istesem o şeyler var ya sokakta işte köpekler, kediler bağıran teyzeler olurum. Çünkü karşı tarafları yargılarım. Ama umut ettim ki bir gün insanlık öyle bir düşünme tarzına gelecek ki yatırımlarını, yani mali güçlerini, ben dahil hepimiz mali güçlerimizi o hayvanlara harcayacağız. Yani o yüzden kimseyi yargılamadım. Neden bunu içiyor, neden bu yemekleri, bu kadar pahalı şeyleri yiyorlar. Ama umut ettim ki bir gün hepimizin anlayışı bu yönde değişecek. Aslında beklenti yerine umut etmenin beni özgürleştirdiğini biliyorum.
Hı hı. Evet, çok mantıklı. Ben de şu an şunu düşündüm bu söylediğinden. Acaba beklentide biraz yargı mı var? Yani yargılıyor musun insanları karşındaki? Yani şu an verdiğin örnekten yola çıkacağım. Mesela sevgilimin bana bir Apple Watch almasını <laughs> almasını beklemek. Hani e, onun verdiği gülü yargı, yargılıyorum sonunda. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Çünkü sen bir çerçeve çiziyorsun. İşte tanrısın sen o sırada.
Evet. Evet.
Sen onun, ya düşünsene biri sana hediye alıyor ve sen o hediyenin ne olacağına karar verecek kadar çerçeve çiziyorsun.
Tanrı olmak istiyorum ama onu yönetememişim lanet olsun. Kalıba koymuşum aslında.
Kalıba koyuyorsun.
Evet.
Yani benim bu hep aynı şeyi söyleyeceğim.
Çok korkutucu.
Herhalde hayattaki en büyük deneyimim o benim. Benim için bu dört senelik e, Birlikte olduğum arkadaş bana mesela şeyi söylerdi hep. Asla biz sevgililer günü kutlamadık. Asla doğum günü kutlamadık ve neredeyse her doğum günümde ben hüngür hüngür ağlıyordum. Ve bana diyor ki bekleme, kutlamayacağım. Ben bunu sevmiyorum. Ben sevmediğim için kutlamayacağım.
Hı hı.
Bir süre sonra şey gibi oldum. Bu kavanoza konan pire gibi belirli bir mesafenin üstüne zıplayamıyorum ve kabullendim. Yani ben çok büyük bir yanlış yapıyorum. Çünkü beklentiye giriyorum. Benim doğum günümün kutlanması gerekiyor diye.
Hı hı.
Ama o sevmiyor. Kutlamasak da olur yani.
Evet.
Sonra fark ettim ki okey de bir dakika kardeşim.
Ben seviyorum.
Benim beklentim kutlanması, onun beklentisi de benim doğum günümü bile kutlamamak. Yani benim bir çerçevem var, bir kalıbım var, onun bir kalıbı var. Bu da değil aslında olay.
Hı hı.
Evet, benim mutlu olacağım. Yani sen kar tatilinden nefret ediyorken ve karşı taraf bunu biliyorken senin doğum günü hediyesi olarak kendi seviyor diye kış tatiline, kar tatiline götürüyorsa o da aslında onun beklentisi. Yani bu değil. Ama e, ortak bir paydada buluşarak, yani fedakarlığı gerektirir o şey. O kalıpta, umutta, çabayı gerektirir.
Evet.
Karşılıklı etkileşimi gerektirir. Ama sadece benim beklentim olacak ya da karşı tarafın beklentisi olacak gibi bir şey değil bu. Sadece o kalıplardan çıkmak, yani esnek olmak belki de.
Evet. Olabilir. Yani
Yani su kadar değil, her kabın şeklini alacak kadar değil ama esneyebilmek lazım.
evet ve bu da aslında beklenti yerine umut etmekten geçiyor sanki. Daha demin dediğin gibi.
Aynen öyle. Çünkü umut zaten umut zaten Tanrı'nın vasfı.
Umut özgürleştiriyor çünkü. Aynen. Evet.
İnsanın değil.
Doğru. Peki.
Peki.
<laughs> Sorularımız hala devam ediyor. <laughs> Şey. <clears throat> Peki bu kalıplar, daha demin bahsettiğimiz bu kalıplar, e, sence umut mu beklenti mi? Bence biraz bunu konuştuk ama yine de
Bence de konuştuk yani bunlar beklenti.
direkt beklentiyi kalıba sokuyoruz ve umut aslında.
Eşyalaştırılabilen her şey beklentidir.
Hmm, çok güzel, çok güzel oldu.
Materyalistleştirilen.
Bu çok güzel bir örnek oldu. Okey, geçtim bu soruya, okey dedim.
Yani sen araba arabayı umut edemezsin. Araba almak için çabalarsın. Araba almayı umut edebilirsin ve bunun için çabalarsın.
Hmm.
Ama arabanın kendisi umut değildir.
Evet.
Ah gökten bir araba düşse diyemezsin. Ama gökten bir araba düşmesini bekleyebilirsin. Bu bir beklentidir.
<laughs>
Anladın mı? Yani buna inanırsın ve düşmediğinde her gün depresyona girebilirsin. Nasıl düşmüyor?
Ne olur düşsün. <laughs> Tamam. Peki o zaman bizi umutlarımız mı üzüyor yoksa beklentilerimiz? Bence çok sağlam soru.
<laughs> Beklentilerimiz üzüyor. Çabalamadığımız tüm umutlar da üzüyor. Yani sadece umut ediyorsun ya, bir gün araba almak istiyorum.
Hı hı.
Ama yattığın yerden bunun sadece hayalini kuruyorsun. Bu umut da üzer.
Ben artık hayatım boyunca havadan araba düşmesini <laughs> bekleyeceğim.
Hayatım boyunca <laughs> üzülecekti.
İtiraf ediyorum.
Bunu da teselli edeceğiz şimdi, yandık. <laughs>
<laughs> Her gün sana yazacağım. Özge yine düşmedi. <laughs>
Olur be, düşer be.
Ne olur.
Lütfen buraya bir düşen araba çizebilir miyiz ya benim için?
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, peki bir gün o araba düşse gökten peki ne
Sorabilir mi?
Hadi bakalım.
olur?
Ya Rabbi şükür diyeceğiz abi, ne diyeceğiz yani.
Çok mantıklı.
Ya Rabbi şükür diyeceğiz. Sonra vergisini nasıl ödeyeceğimizi düşüneceğiz.
Yani e, evet bir beklenti içindesin ama e, hiçbir çaba göstermeden hayat getirdi bir şekilde bunu senin önüne koydu. E, ondan sonraki süreçte ne oluruz?
Hmm.
Şimdi hayat sana bir, sen bunu bekliyor musun? Arabayı
Bekliyorum.
Yani
Yani bunu bir arabayla e, şey yapmayalım, e, kısıtlamayalım.
bekliyorsun ve
Herhangi bir şey olabilir. Benim bir beklentim var. Ama hiçbir çaba göstermeden.
oldu.
şimdi
Geldi bir şekilde hayat öyle böyle oradan buradan şuradan getirdi benim önüme koydu. Ve artık ben ona sahibim.
tamam.
Ondan sonrası
Yani beklentinin olması durumu. Biz hep
evet.
Tamam.
olmaması durumunu konuştuk.
Evet, biz hep olumsuzunu konuştuk.
Evet.
Bir
Tamam.
Şimdi
beklentiye giriyoruz ve beklenti bir şekilde geliyor. Bizi buluyor. Belki hırs yapıyoruz. Yani belki oturduğumuz yerden.
gökten düştü.
Hırs yapmak da bir çabadır canım benim.
Değil mi?
Yani.
Ama hayır, benim şu an sorudan anladığım şu.
Hı.
Sen hiçbir çaba göstermeden o beklentinin oluşu.
Evet.
Ben yani mesela şu an şey düşünüyorum, verdiğimiz örneği düşünüyorum. Ee, Apple Watch'u istiyorum, bekliyorum ve o oluyor. Hiçbir çaba göstermeden.
Ve hiç beklemediği bir yerden mesela.
Yani bunda da ben şey düşünüyorum. Okey, böyle bir şey oldu. Mucizevi bir şey diyeceğimiz ki mutlaka işin içerisinde bazı çabalar vardır. Yani senin bir Apple Watch'un olduğunda kendi kendine Apple Watch gel- gelmeyecek, koluna durmayacak. Yani onu sana alan annense annenin bir çabası var. O zaman annenin çabasını takdir etmek senin görevin.
Ama ben hiçbir şey yapmıyorum. O
Aynen.
Anne, tamam.
bek yani benim beklentim, annem benim beklentimi karşılıyor.
Bak, bak yapıyorsun. Söyledim. Sen annenin, annen o beklentini karşıladı ya, annenin çabasını takdir etmek durumundasın. Yani aslında sen yine bir şey yapıyorsun.
Yani ben yalnızca teşekkür ediyorum ama bu durumda.
O zaman bunu yaparsan da en başta söylediğim şeye gelir.
Teşekkürler anne.
Ee, sadece teşekkür ediyorsan senin e, ertesi günkü sen bir önceki günden üstün bir sen değilsin.
Doğru.
Sende ne geliştirdi?
Ben ben çok bölüyorum özür dileyerek ama ben
Benim de
Yapıyorum hep bu.
şunu şunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, bence e, yani umut da olsa, beklenti de olsa senin çaba göstermediğin hiçbir şey veya her şey e, seni belki ilk gün mutlu edecek, ikinci günde mutlu edecek ama hani bu eskiler derler ya, değer bilme olayı var ya, bence bu olmayacak. Ne olursa olsun. Yani evet, o Apple Watch belki geldi bir şekilde hop havadan koluna girdi. Ama sen bunun için bir çaba içerisine girmediğinden dolayı, yani kendini bu konuyla alakalı yormadığından dolayı ne olacak?
Hı hı.
Üçüncü günde, dördüncü günde belki bir yere vurduğunda o saati, normalde benim böyle bir şeyde içim acır. Kendi paramla on sene çalışıp mesela bir araba alırsam biri gelse ona dokunsa içim acır ki bunu mesela babamda görüyorum. Devlet memuru adam anca bir araba alabilmiş, paspasına bastığımız zaman cingar çıkarıyor.
Ben şey düşünmüyorum. Yani bana mesela bu çok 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 uç bir örnek geliyor. Yani Biz de belki şu an örnekte daha maddeleştiriyoruz kişi anlasın diye, karşı taraf anlasın diye.
Hı hı. Evet, aynen.
Ama ben inanmıyorum ki okula gitmek için çaba göstermeyen bir adam tıp istiyorsa, hayali doktorluksa bunu çabalamadan, hiçbir derse girmeden, yani Apple Watch evet annem alabilir, babam alabilir.
Evet, bence de öyle.
Bu, bu sadece video için koyduğumuz çok somut bir örnek ama mesela içeriğinde bunları düşünmüyorum ben.
Aynen, aynen.
Ben tıp okumak istiyorsam kardeşim, umudum doktor olmaksa o zaman benim ders çalışmam lazım.
Hı hı.
Hem de köpek gibi ders çalışmam lazım fazlasıyla.
Aynen.
Okula gitmeyip dersime girmiyorsam bu olmaz. Yani ben bir çaba göstermezsem Allah bunu bana teyit etmez. Ya da ben herkesi aldatan, işte saçma sapan ilişkiler yaşayan, bardan çıkmayan, gece hayatında eskort tarzı takılan bir kızsam hiçbir zaman bana kaliteli bir erkek erkek arkadaşım olmayacak. Yani bu mükemmel bir adam geldi, birden beni buldu. Ben kendi hayatımda kendime o kaliteyi göstermiyorsam, çabalamıyorsam bir adam gelecek. Ha hayır sen ne yaşarsan yaşa ben seni yine severim diyecek. Üç gün sonra ben aynı haltı yiyeceğim. Adam yine aa olsun ben kalırım. Ben çaba göstermeyeceğim. Adam kalacak orada ve iyi bir insan olacak.
Olmuyor, olmuyor. Denedim, olmuyor yani.
O, o da o da olmaz yani adam kaçar gider.
<laughs>
Yani bunların hepsinde şimdi dediğim gibi materyalist örnekten çıktığımızda abi yok yani. Sen çabalamazsan umut ettiğin şey <coughs> gerçekleşmez. Bu nettir yani. Yoksa Apple Watch alınır. <coughs> Turkcell bile veriyor sana yani.
Evet.
Çabalamadan.
Harika. O zaman ben şununla kapatmak.
<coughs>
Bu dünyanın en güzel bardaklarından bir tanesi. <coughs> Üstünde Wonder Woman yazıyor ve What's your superpower diyor. Teşekkürler. <laughs> Görüşürüz. <laughs>